Beşiktaş'ın transfer gündemini sarsan Romelu Lukaku ismiyle ilgili son saatlerde oldukça hareketli dakikalar yaşıyoruz. Yağız Sabuncuoğlu'nun bildirdiğine göre Napoli forması giyen Belçikalı yıldız, menajerler aracılığıyla ekibimizin radarına girdi. Başkan Serdal Adalı'nın bu büyük hamle için nabız yokladığı ve tüm şartları zorlamaya hazır olduğu kulislerde konuşuluyor. Peki, 32 yaşındaki bu dev santrfor Süper Lig'de taşları yerinden oynatacak o eksik parça olmayı başarabilir mi? Kartal'ın gol yollarındaki sorununu tek başına çözebilir mi yoksa maliyetli ve riskli bir yatırım mı olacak? Gelin, hep birlikte bu transferin perde arkasındaki gerçeklere ve verilerin güncel diline yakından bakalım. 13 Mayıs 1993 doğumlu olan 32 yaşındaki Belçikalı golcü, modern futbolun en heybetli fiziklerinden birine sahip. 1.91 boyu ve yaklaşık 93 kilo ağırlığıyla rakip savunmalar için tam bir kabus olan Lukaku, saf bir pivot santrfor profili çiziyor. Sol ayağını adeta bir raket gibi kullanan oyuncu, sırtı dönük oyun kurma ve top saklama konusunda dünyada sayılı isimler arasında. Teknik kapasitesi devasa cüssesine rağmen oldukça yüksek olan oyuncu, patlayıcı gücüyle de açık alanda fark yaratabiliyor. Kariyerinin bu olgunluk döneminde tecrübesiyle sahaya liderlik etmesi ve bitiriciliği en büyük teknik artısı olarak öne çıkıyor. Ancak zaman zaman ağır kalan manevraları ve ilk dokunuş hataları, oyunun hızı arttığında en çok eleştirildiği noktalar oluyor. Fiziksel dominasyonu hala üst düzey olsa da maç içi kondisyon sürekliliği, kariyerinin bu evresinde dikkatle izlenmesi gereken detaylardan. Son 3 sezondaki performans verilerine baktığımızda ekibimizin dikkatini çeken oldukça inişli çıkışlı bir tabloyla karşılaşıyoruz. 2023'ten bu yana çıktığı toplam 89 resmi maçta 39 gol ve 15 asist üreterek skorer kimliğini korumayı başardı. Özellikle ikili mücadelelerde %60'ın üzerindeki başarı oranıyla rakiplerini ezerken, hava toplarında kurduğu üstünlük hala elit seviyede. Fakat madalyonun diğer yüzünde, 2025 ila 26 sezonunun ilk yarısını kapatmasına neden olan 153 günlük ağır uyluk sakatlığı bulunuyor. Bu süreçte 28 resmi maç kaçıran oyuncunun maç ritmini geri kazanması zaman alacak gibi görünüyor ki bu ciddi bir risk. Ayrıca baskı altındaki top kapma başarısının düşük olması ve savunma katkısının kısıtlı kalması, oyunun defansif yönünde bir eksiklik. Geçmiş sezondaki disiplin cezaları ve gördüğü kırmızı kartlar da oyuncunun zaman zaman yaşadığı agresyonun birer göstergesi. Kariyer yolculuğuna baktığımızda Chelsea, Inter ve Manchester United gibi devlerde toplam 369 milyon euro bonservis ödenmiş bir isim. Bugün itibarıyla piyasa değeri 15 milyon euro seviyesine gerileyen Lukaku, maliyet ve fayda dengesinde kritik bir eşikte. Yaşının ilerlemesi ve yaşadığı son ağır sakatlıklar göz önüne alındığında, yıllık yüksek maaş beklentisi kulüpler için ciddi bir yük.
Beşiktaş için yapılacak bir yatırımın geri dönüşü, tamamen oyuncunun fiziksel olarak ne kadar hızlı toparlanacağına ve adaptasyonuna bağlı. Eğer eski formuna yaklaşırsa bu maliyetin karşılığını fazlasıyla verir ancak sahalardan uzak kaldığı süre yatırım riskini artırıyor. Ekibimiz bu transferin sadece bir isim değil, aynı zamanda büyük bir finansal sorumluluk olduğunun altını özellikle çiziyor. Toparlamak gerekirse Lukaku, Beşiktaş için hem büyük bir fırsat kapısı hem de dikkatle yönetilmesi gereken riskli bir proje. Fiziksel gücü ve skor katkısı tartışılmaz olsa da son dönemdeki sakatlık geçmişi ve form düşüklüğü soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Eğer doğru bir kondisyon programıyla sahalara dönerse Süper Lig'in en dominant forveti olacağı konusunda hiçbir şüphemiz bulunmuyor. Bizler süreci yakından takip etmeye ve transferin tüm detaylarını anlık olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sizce Lukaku, Beşiktaş'ın aradığı o yıkıcı güç olabilir mi yoksa daha genç bir isme mi yönelmek gerekir? Görüşlerinizi yorumlar kısmında ekibimizle paylaşmayı ve videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güncel transfer analizimizde görüşmek üzere, futbolla kalın, hoşça kalın ve bizleri takipte kalın.